Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PUBG Mobile'de FPS artışını göstereceğim. Donma kasma yaşayan arkadaşlar için 60 FPS'e kadar nasıl çıkartılır telefonunuz onu göstereceğim. Çok basit bir yöntem. GFX Tool'u öncelikle Google Play'de aratıp indirin. Zaten GFX Tool yazdığınızda bu şekilde en başa çıkıyor. Bu programı yükledikten sonra açıyoruz. Kurulumunu çok basit, kısa bir şekilde anlatacağım sizlere. Öncelikle yukarıdan GFX Tool yazan kısmın aşağısında hemen 1.1 çarpı x nokta x yazan kısma tıklıyoruz. Reklam çıkacak karşınıza. Onu geçtikten sonra ekranda gördüğünüz ayarları bu şekilde yavaş yavaş indiriyorum. Siz ekranı dondurup yapabilirsiniz bu ayarları. Aşağıdaki Controls kısmını mutlaka öneriyorum size. Onu enable yapın. Ayarlarınız kaybolmasın tekrar, çünkü oyuna girdiğinizde ayarlarınız gidebilir. FPS artışını 3. kısmında programın FPS yazan kısmına tıklayıp buradan seçebilirsiniz. Telefonunuz eğer 60 FPS'i destekliyor ve PUBG Mobile'de açmıyorsa buradan 60 FPS'i seçebilirsiniz. HDR kısmından grafiklerde HDR kısmını seçip oyunun içinde tekrardan Smooth'a düşürebilirsiniz. Bunu tavsiye etmemin nedeni seslerin daha kaliteli çıkması. Öncelikle HDR'ı seçin, oyunun içinde tekrar düşürürsünüz Smooth'a. Önemli olan akıcılıkta 60 FPS'tir. 60 FPS veya 40 FPS'i de seçebilirsiniz. 60 FPS seçtikten sonra Accept diye aşağıda tekrar Run Game yazacak. Ona basın ve oyununuz açılsın. Bakın, videonun başında ayarlarım nasıldı, şu an nasıl? Akıcıda ve aşırıda oynuyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde video arkadaşlar.